Hollanda'dayken Petro, Osmanlı İmparatorluğu ile savaşta yardımından bahsetti. Ancak Petro'nun teklifi reddedildi. Kısa süre sonra İngiliz kralıyla birlikte Osmanlılarla savaşmak istemediklerini, hatta Osmanlı Devleti Avusturya ile uzlaşma arayışına girdiklerini öğrendi. Avusturya, Kutsal İttifak sayesinde başlattığı savaşı sürdürdü. Petro, Osmanlılarla barış yapmak için Hollanda'dan Viyana'ya gitti. Petro, Kerç Kalesi'ni Osmanlı İmparatorluğu'ndan almak için çok istekliydi. Bu taleplerinde Avusturya İmparatorundan destek istedi. İmparator, Petro'nun taleplerini adil buldu. Ancak Ruslar Kerç'i almakta acele ederlerse onları destekleyeceğine söz verdi. Her halükarda imparator, Çar ile anlaşmadan Osmanlılarla barış konusunda hiçbir şey yapmayacağına söz verdi. Ancak bu müzakereler nihai olarak bitmedi ve anlaşma resmileşmedi. Çünkü Petro Streltsi isyanının haberini aldı ve aceleyle Moskova'ya gitti. Moskova'ya giderken Polonya Kralı Augustus ikinci ile görüştü ve burada İsveç ile savaş konusunda onunla anlaştı. Ancak Petro bu savaşı ancak Osmanlı İmparatorluğu ile barış yaparak başlatabilirdi. Artık dikkatinin merkezinde bu vardı.